Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Saklambaç.
Bugün Ertuğrul'la beraber saklambaç oynayacağız. Fakat bu bildiğimiz saklambaçlara benzemiyor. Birazcık değişik bir saklambaç. Mesela ne gibi bir değişiklik var Ertuğrul?
Mesela arkadaşlar şöyle bir şey var. Eşyalar dönüşüp saklanıyoruz.
Evet, çevredeki eşyalara dönüşeceğiz ve saklanacağız. Hatta bazen saklanmayacağız. Olduğumuz yerde bir eşya gibi duracağız. Bakalım ebe bizi yakalayabilecek mi?
Bence bu oyunda habire eğleneceğiz. Eminim ki hiç kimse beni bulamayacak.
Eğer videomuza like atıp aşağıdan kanalımıza abone olsanız hadi gelin saklanmaya başlayalım. Oyunumuza girdik. Şu anda lobideyiz ve yeni turumuzun başlamasını bekliyoruz.
Yeni tur başlamadan ilk önce ben arkadaşıma selam göndermek istiyorum.
Tamam, gönderebilirsin tabii ki, gönder gitsin.
Buradan Erva'ya selam gönderiyorum.
Ben de Erva'ya selam gönderiyorum. Umarım izliyorsundur bu videoyu. Şimdi hangi modu seçelim? Biz de seçtirmeden modu seçtiler.
Bunu.
Harita, orman mı? City mi? Yoksa sahil mi?
<laughs> Hayır ya.
Ormanı seçtim ben. Ertuğrul sekiz kişi dokuz kişi buna oy vermiş zaten. Ben ona oy versem de burası seçilecekti.
Beni sattın.
E sen de hep beni satıyorsun zaten. Bir şey olmaz. Aa, ebeyi seçtik. Ve biz ebe değiliz. Güzel.
İyi iyi.
Gizleneceğiz. Aa, çiçek olarak başladım ben. Bakın arkadaşlar, tıkladığımız şeye dönüşüyoruz. Ondan sonra bir yerde saklanıyoruz. Ee, ben şimdi şuna dönüşeceğim. Altta bir süre var. Testiye dönüşeceğim ben. Heh, şimdi bu testiyle beraber nereye saklanmalıyım ki? Ertuğrul sen neye dönüştün?
Çiçek.
Çiçek mi? Çiçek sen bulurlar seni. Ben hızlı... Aha, şöyle dursam beni bulabilirler mi? Bulurlar galiba. Yukarılara doğru çıkayım bir an önce. Ebe... Aha, ebe orada, bakın ebeyi görebiliyoruz. Umarım ebe bizi görmüyordur. Aha, gidiyorum ben, gidiyorum. Beni görmedi. Aha, gördü galiba, geliyor. Olabildiğince yukarı çıkıyorum ben. Ertuğrul buradaki çiçek sen misin?
Hayır.
Sen neredeki çiçeksin?
Yok.
Ben şöyle dursam acaba beni görebilirler mi ya? Ne diyorsun Ertuğrul, yerim iyi mi?
Bilmiyorum.
Bilmen lazım, bilmen lazım.
Nereden bileyim ben senin yerini iyi mi diye?
Böyle baca gibi falan durabiliriz. Şu anda iki tane ebe var. Aa, yakalananlar galiba ebe oluyor. Bakayım Ertuğrul neredeymiş? Sen var ya sen. Şu sen misin?
Hayır.
Dur dur Ertuğrul, sen şunun arkasındasın değil mi? Şurası mesela niye kırmızı kırmızı yanıp sönüyor?
Çünkü evi orada.
Bir de oyun hep böyle karanlık mı olacak acaba ya? Aha, burada kaçan bir kutu var. Evet, kutu kaçıyor. Bayağı da hızlı kaçıyor. Ağaç oldu şimdi. Oha, fake attı ebe. Aha, mantar hareket etti. Evet bakalım, mantarı vurdu ve... Evet, geçmiş olsun mantar kardeş. Daha iki buçuk dakika boyunca yakalanmamamız lazım ve artık üç tane ebe var. Ama bir dakika ya, Ertuğrul ebe olursa benim nerede olduğumu görecek, haksızlık. Bakmak yok.
Var.
Bakmak yok.
Var.
Yok.
Yok yok yok.
No, bakacağım.
Biz birazcık gezsek mi ya? Böyle olduğumuz yerde beklemesek mi? Ama buradan izlemek de çok heyecanlı. Ben bayağı iyi bir yer buldum. Biz de görmüyoruz bir de kim nerede saklanıyor diye. Aha, birini kovalıyorlar bak şurada Ertuğrul, gördün mü?
Geldim.
Aha da yakalandı. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi dört tane ebe oldu.
Bu, bu, bu arada oyunda hep kızlar mı var yoksa iki erkek olan biz miyiz?
Yo, üçüncü bir bacon erkek de var burada. Şurada da tam kız mı erkek mi anlayamadığım biri var. Şurada da cinsiyeti belli olmayan yeşil bir şey var. Neyse. Aha, hayır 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 hayır. Aha aha, umarım beni fark etmez. Evet, fark etme beni. Fark etme beni. Lütfen <laughs> fark etme beni. <laughs> Hayır hayır hayır. Geliyor, zıplayacak buraya. Ha, zıplayamadı, çok güzel. Hadi ya, umarım fark etmiyordur beni. Yukarıya zıplarsa var ya mahvoldum demektir. <laughs> Ohohoho! Görmedi beni. Fark etmedi burada olduğumu. Ağzımızın içine kadar gelmiş. beş tane ebe var şu anda.
Aa, abu, o yeşil olan Abugus.
Among Us mı?
Yok yok yok.
Sen yakalanmadın değil mi hala Ertuğrul? Bayağı iyi yer bulmuşsun bu arada.
Yakalanmadım. Ne sandım ben bulurum.
Eyvah, biri daha yakalandı. Son bir dakika Ertuğrul, dayan. Ertuğrul yakalanırsa ben de yakalanacağım. Çünkü görüyor nerede olduğumu.
E senin yerin belli ediliyor şu an.
Hayır, benim yerim az önce biri geldi ve anlamadı. Allah'tan bunun üstüne çıkmışım var ya, yoksa kesin bulurlardı beni.
Çok az saniye kaldı kazanıyor.
Evet, kırk üç saniye var şu anda.
Evet.
Ve hala altı tane saklanan var, altı tane ebe var. Sence birinci olacak mıyız ilk oyunumuzdan, ne diyorsun?
Bence olacağız. Hadi şu.
Aa bak, ben buradan kimin nerede olduğunu izleyebiliyorum. Bu şekilde de bakabiliyorum.
Yapma öyle, yanarsın.
Evet evet, şu son anda biri gelip beni öldürebilir. Hadi yirmi saniye.
Hadi yirmi iki.
Seni yürüteyim mi şöyle tıklayıp?
Hayır.
<laughs> Küser misin?
Ne yaparım biliyor musun? Bir de hiç video çekmem.
Heh. Ay, ay, geliyor geliyor geliyor. Ha, gelme gelme gelme. Son sekiz saniye, lütfen gelme. Gelme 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 gelme. Hareket edemiyorum şu anda. üç, iki, bir. Görmedi. Za.
Za kazandım.
Za. <laughs>
Çık ortaya.
Evet, kazandık. İlk turdan ikimiz de kazandık. Çak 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 çak.
Öyle, öyle bir yer bulmuşum ki ebe, ebe hiç gelemedi. Seni.
Karanlık olmasın ya. Zor mod olsun, ortadakini seç. Karanlıkta her yer çok karanlık, çok zor oluyor. Ortadakini seçtin mi? Hayır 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 hayır.
Vıy.
Karanlık modu seçme, hangi harita? Ee, şehir mi?
Şehir şehir.
Tamam, ben de Ertuğrul'la beraber şehire oy verdim.
Oha!
Ama herkes çölü seçti bu sefer de Ertuğrul. E sen de son anda çölü seçtin. Hadi bakalım, ebe ebe belli oluyor.
<laughs>
Ebe kim olacak? Çok da fazla oyuncu var. Şansımız çok az. Aynen. Bu kız ebe seçildi. Tekrardan saklanıyoruz.
Aa,
Neye dönüşsek ki ya? Küçük şeylere dönüşmek daha iyi olabilir. Biri galiba tanıdı bizi, abi diyor. Ertuğrul, beraber saklanalım mı?
tamam gel buraya.
Aha, bunun içine girdim. Aha, düşebiliyor muyum içeri? Ertuğrul, sence beni buradan bulurlar mı böyle arkadaşlar? Ne düşünüyorsunuz? <laughs>
Ben de buralar.
Sen nereye saklandın? Ertuğrul hala saklanamamış. Evet, bence de bulurlar. O yüzden kendime başka bir yer bulmam lazım. Şu yaprağa dönüşsem. Sonra bu yaprakla beraber şunun içine girsem şöyle. Ama buraya kesin bakar ya. Aa, çit olmuş biri. Ben de çit olacağım. Dönüşemiyorum. Hayır, dönüşmem lazım. Yoksa bu da başkası olduğu için mi dönüşemiyorum? Nasıl dönüşeceğim ben bunları Ertuğrul? Ha, dönüştüm.
Nasıl dönüşebildin?
Bir şekilde dönüştüm. Şöyle yapalım. Aa bak, bunların hepsi yan yana gibi. Ama benimkinin boyu diğerinden daha uzun. Aa, o birazcık belli oluyor galiba.
Hayır bulundum.
Bulundun mu?
Evet.
Bak e, Ertuğrul benim ekranıma bakmak yasak, tamam mı? Bakarsan görürüz. Arkadaşlar Ertuğrul benim ekranıma bakarsa söyleyin.
Bakıyorum.
Ya bakmayacaksın dedik Ertuğrul. Mızıkçılık yapıyorsun bak, yandırırım seni. Sen bulunmamışsın ki.
Bulundum.
Sen bulunmamışsın Ertuğrul, hala oynuyorsun. Ebe olmamışsın. Önümde yürüyen bir kafa var. Ebe hala kimseyi yakalayamamış. Bu ebe ne yapıyor ya? Ebenin ne yaptığı hakkında bir fikrin var mı Ertuğrul?
Hiç ya.
Tamam, ben biraz da sandık olayım o zaman. Piramidin tepesine çıkabilirim diye düşünüyorum. Piramidin tepesindeki hazineyim ben. Eyvah. Aha yakalıyor birini. Eyvah eyvah eyvah. Aha. Oo, son anda başka bir şeye dönüşü, kaçıyor. Kaçmaya devam. Hayır, benim yanıma çekiyor onu. Tamam, ben şurada durursam bence beni göremez.
Ben tam beni tam böyle üç tane sahip sanacak beni.
Ertuğrul üç tane yan yana olursa anlaşılır. Ben senin nerede olduğunu bulacağım. Aa geliyor, buraya gelmiş. Eyvah, başka bir şeye dönüşmem lazım hemen. Umarım arkamdan gelmiyordur.
Ebeyi gördüm.
Hayır, bana doğru geliyor. Gördü beni, gördü beni, gördü beni, gördü beni. Hemen dönüşeyim başka bir şey. Ha bak, bu daha hızlı gidiyor. Gelmiyor değil mi arkamdan? Umarım gelmiyordur. Geliyor galiba, hop.
Aa bu da hızlı.
Ertuğrul ortalıkta vazo olarak gezme, yakalanacaksın.
Ne olarak gezeyim?
Ben şöyle, ben de Ertuğrul'un dönüştüğü şeye dönüşüp Ertuğrul'un yanı... Eyvah! O bu bayağı hızlıymış. Aha! Hayır! Hayır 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 hayır! Hayır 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 yakalamayın beni ya, kaşındım ya.
Gördüm seni.
Evet, gel bakalım Ertuğrul. Acaba nerede? Kılıcımı çektim. Acaba Ertuğrul nerede? Aa, şurada yürüyen bir kaktüs var. Acaba kim o? Hemen gideyim de birazcık vurayım ona. Neredeydi o kaktüs? Hangisiydi? Şu muydu ya? Hangisiydi ya? Sanki burada bir şey hareket ediyor ama şöyle birkaç tane vurayım.
Aa seni gördüm.
Aa, bir dakika, bu sen değil miydin? Fake yedim, başkasını vurdum.
<laughs> Ben kazandım.
Hayır hayır, Ertuğrul'u vurdum sanıyordum ben. Ertuğrul neredesin ya? Nasıl kaçabildin ki benden?
Kazandım. <laughs>
Kafa atmasaydın iyiydi de. Ya ben Ertuğrul'un telefonuna bakıyordum. Orada bir kaktüs vardı. Ertuğrul da kaktüstü. Ben Ertuğrul'u yakaladım sandım.
Yes!
Başkasını yakalamışım.
İşte budur.
Tamam, şov yapma ya. Şov yapma ya.
Sizden, sizden daha iyi oynuyorum dedim işte.
Tamam Ertuğrul. Sıkıysa diğer turda birinci ol. Yine zor modu seçelim.
Ben, ben sence nasıl birinci oldum?
Hiçbir fikrim yok. Ben şu an şehri seçtim. Birazcık da şehirde oynayalım. Hadi ya, ebe olmak istiyorum ya. Hadi ebe olayım.
Ev alayım.
Hayır, bu kız seçildi. Tamam, şimdi şehirde saklanacak bir yer bulmamız lazım. Aslında çöp kutusu olmak güzel bir fikir olabilir. Ben var ya şöyle köşede çöp kutusu olarak dursam kimse benim ne olduğumu anlamaz bence.
Bence de.
Ne diyorsun?
Bence de.
Ama buna kesin tıklarlar ya. Ben yok. Aa, bir tane çocuk vardı. Ondan bir taktik öğrenmiştim ben. Dur. O neye dönüşmüştü ki acaba?
Aa, arabayım ben.
Şuna şuna bakın bakın arkadaşlar. Ay, başlamış çoktan. Hızlı ol, hızlı ol, çıkmamız lazım.
Ben burada Roblox T V mi gördün?
Hayır.
Ebeyim. Ebeyim, ne ebeyim? Ben ebeyim.
Hayır, görmüyorsun nerede olduğumu.
<laughs>
Görmüyorsun ki nerede olduğumu. Bakmak yasak dedim ya.
Bana öyle bakma.
Ertuğrul. Ertuğrul. Bakıyor, hala bakıyor. Bakmayacaksın.
Aa, gördüm zaten.
Bakmayacaksın. <laughs> Ya ama hile yapıyorsun.
Gördüm ki nerede olduğum belli.
Tamam, gelemiyorsun ama sonuç olarak beni vuramayacaksın o yüzden. Hayır, gelmeye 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 gelme gelme gelme, hayır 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 hayır, kaç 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 kaç, hayır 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 hayır, git git, sal beni sal beni sal beni sal beni, hop hop hopa, aa <laughs> hop, hayır Ertuğrul Ertuğrul, oy, hilecisin sen ya.
<laughs> Oh, ne oldu?
Hilecisin işte, ne ne oldu öyle hile yaparak herkes herkesi bulur zaten.
Ne sandın?
Hani git delikanlıysan onları da bul. Beni bulmak kolay zaten, yerim belli oluyor. Nereye saklandılar bunlar da şimdi, nasıl bulacağız biz bunları ya?
Aa, bir tanesi belli herhalde.
Aha iki tane kalmış, iki tane kalmış. Hadi Ertuğrul bulalım onları da. Keşke şu çubuklara dönüşseymişim ya. Bak hiç aklıma gelmedi. Şöyle her yere tıklıyorum belki bulurum diye de yok, çok bulabilecekmişim gibi değiller.
Aa, gördüm gördüm.
Nerede? Son bir tane kaldı. Nerede? Aha! Kim kazandı?
Ama abi, ama abi ya yerin çok belli ediliyor. Orada saklanma bence.
Ertuğrul sen benim ekranıma bakıp beni görmeseydin kimse beni bulamayacaktı. Bir de yerin çok belliydi diyor. Niye bakarak buldun o zaman?
Abi gerçekte inan bana, gerçekte gerçekte em, bütün herkes bütün herkes oraya bakar.
Ertuğrul kimse oraya bakmayacaktı ya. Biliyorum ben senin yüzünden yakalandım bu arada. E ne, ben de sana bakacağım ki.
Bak ne yapayım?
Herkes ormanı seçti. Hadi bakalım ormandan devam ediyoruz.
Dokuz kişi seçsin daha iyi.
Şu pembeli kız seçilecek galiba.
Evet.
Çünkü hep şu üstteki ortadaki seçiliyor. Bakalım doğru muymuş teorimiz. Kim seçildi? Ben yine saklanıcıyım. Tamam, kendime saklanmak için güzel bir yer bulacağım.
Aa, ben de saklanıcıyım.
Neye dönüşsem acaba ya? Yine yukarıya çıksam mı yoksa farklı bir yer mi bulsam kendime? Ama bu tur Ertuğrul kesin yakalanacak ve benim nerede olduğumu ifşa edecek.
Mantar oldum.
Tamam ama ben yine de yukarılara doğru çıkmaya karar verdim.
Aa, burada, burada hiç kimse bulamaz beni.
Ot olabiliyor muyum ben? Ot olamıyoruz. Kötü oldu bu.
Abi beni bulamaz.
Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Sal beni sal beni sal beni sal beni. Hemen farklı bir şeye dönüştük. Kaçmam lazım hızlıca. Hop. Ee, umarım izimi kaybettirmeyi başarabilirim. Şöyle yapsam şöyle şöyle geliyor, hala geliyor. Ha düştü, aşağıya düştü. Ondan sıyrılmayı başardım. Hayır başaramamışım başaramamışım. Şöyle yapsak şuradan kaçsak ateş ediyor. Tamam başka bir şeye dönüş hemen. Hala geliyor <laughs> hala geliyor ya, çocuk sadece benim peşime takıldı. Başka bir şeye dönüş, başka bir şey taş oldum. Hop. Ya çocuk oyunu bıraktı beni kovalıyor ama haksızlık ya. Neyse elli saattir gidiyoruz derken aynen yedik sopayı. He.
<laughs>
Heh, gel bakayım sen şimdi, gel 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 gel. Orası neresi be? Orası neresi Ertuğrul, sen nereye saklandın? Ve bulacağım ki. Hemen şuradan birini daha bulduk. Onu da bir eleyelim şöyle. Şöyle basa basa. Tamam, bir kişiyi daha kazandırdık. Kesin var ya şu. Bence şu. Aynen, çok belli ediyorsun yerini kardeşim ya. Yani çok bellisin. Bir de şu da bu arada. Burada da birine vurdum az önce ben.
Sen öldürmeden beni başkası öldürdü.
Ya tamam, sonuç olarak elendim mi elendim. Bence bunlardan biri şey bu arada ya. Aa değilmiş. Allah Allah.
Abi ben bir tanesi biliyordum.
Son iki kişi kalmış Ertuğrul, onları bulmamız lazım. Aa, burada gizli bir yer var. Merhaba, acaba bunlardan biri şey mi olabilir mi? Olamaz mı?
Sonuncuyu nerede olduğunu biliyorum ben.
He he, git vur o zaman.
Abi ben bir yere saklanmıştım yani, oraya gitsene.
Ya ne bileyim sen nereye saklandın Ertuğrul ya? Acaba yukarı çıkan biri var mı? Gidip hemen yukarıyı kontrol edelim.
Son az dakikamız kaldı çabuk.
kırk saniye var, evet çabuk olmalıyız. Aa, burada gizli bir oda var. Aa, buldum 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 buldum. Za buldum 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 buldum. <laughs> Bu sonuncu değilmiş ama. Aa, sonuncuymuş. yedi tane gizlenen kişiyi yakalamışım ben. İnanabiliyor musun? Herkesi ben bulmuşum resmen.
Ama ama ben ben de kazanmışım.
Sen kazanmadın Ertuğrul, yakalandın, kaybettin.
Kesin.
Yani teknik olarak ben de kaybettim ama neyse. Bakalım, kolay mod en iyisidir. üç dakika sürüyor çünkü diğerleri daha uzun sürüyor.
Bak gelmen de gelmen de herkes kolay modu seçti.
Sahili seçelim. Evet, herkes benim oy verdiğime verdi, güzel.
<laughs> Aa, sandalye oldum.
Ee, ne olabilirim, ne olabilirim, ne olabilirim?
Oha! Oha! Oha!
Ya nereye gittin? Oha, oyunun bug'ını buldu Ertuğrul.
Ama öldüm.
Bir tane şurada var, ben de burada saklanayım. Bence benim şey olduğum belli olmuyor. Ne dersin?
Belli. Nerede? Hayır, hangisisin sen?
İşte sence hangisiyim?
Şu ortadaki.
Sen ebe olarak da mı başlamadın oyuna? Direkt oyundan mı atıldın?
Öyleyim.
Ha güzel. Bu tur Ertuğrul ebe olmadıysa kimse beni bulamaz. Çünkü ekranıma bakan kimseler yok.
Aa, o sensin.
Yo.
Bu gerçekten.
Hayır, ekrana dokunma. Ha, ebe yanımda. Dur dur dur, sessiz ol.
Ebe gel. Ebe gel. Roblox T V burada, ebe gel.
Ebe birazcık bug'lı gibi yavaş yavaş gidiyor, anlayamadım. İnternet problemleri olabilir. Evet, birazdan ebe ile karşılaşacak bu. Dostum yanlış yerlere gidiyorsun. Aha. Ben birazcık heyecan yaşamak istiyorum. O yüzden ebenin peşinden gideceğim. Zaten beni bulabileceğini düşünmüyorum. Ya da kendimi bilerek ebeye yakalattırıp sonra gidip saklananları mı yakalasam? Evet ebe kardeş, sen neler yaşıyorsun? Bak bak arkasından gidiyorum. <laughs> Fark etmiyor bile beni. Merhaba Mehmet kardeşim, merhaba. Adı da Mehmet'miş.
Merhaba. Evet.
Mehmet ne yapıyorsun Mehmet?
<laughs> Mehmet.
Ya gelip buraya saldırıyor. Saldıracak başka bir şey yok mu sence Mehmet?
Ya Mehmet hadi gel saldırsana Mehmet.
Mehmet buradayım Mehmet.
Mehmet.
Mehmet acaba oyunun saklambaç olduğunu haberi var mı? Ha, sonunda fark etti galiba biz. Hadi Mehmet gel, başarırsın. Hadi gel Mehmet.
Mehmet gel.
Oha, buraya çıkılıyormuş. Aha bak, saklanan birini buldum mesela burada. Kolaydı.
Mehmet gel. Mehmet. Mehmet çöpü öldür Mehmet. Mehmet.
Mehmet nereye gitti? Ha Mehmet.
Mehmet orada.
Me- Mehmet.
<laughs>
Mehmet. Gel Mehmet gel, beni kovala bak. Hop başka bir şey oldu Mehmet, hadi.
Mehmet, Mehmet, Mehmet! Ya Mehmet!
<laughs> Mehmet birazcık acemi anlaşılan.
<laughs>
Evet, Mehmet kimseyi yakalayamayarak rekor kırdı. Çok iyi Mehmet. Birazcık daha geliştirmen lazım kendini ama olsun. Çita olarak başladım. O yüzden köşelerde saklanmaya devam edeceğim.
Vazo hocam ben ya.
Aha bak şurada kendime güzel bir saklanma yeri buldum bence. Kimseciklerin ruhu duymaz benim burada olduğumdan. Şöyle, aha gayet de iyi oldu bu arada, var hiç sırıtmıyor. Muhtemelen ilk önce şuna falan saldırmayı deneyecek. üç dakika boyunca beni burada bulabileceğini zannetmiyorum. Hatta şöyle baksam da Ertuğrul da mı görmese ne olsa ya. Mesela Ertuğrul sen şöyle bir zıpla da yerin belli olsun. Şöyle bir...
Ya!
Ne oldu ya?
Yapma.
Evet şu anda birileri yakalanmaya başladı bile. Ben görebiliyorum. Hatta şuradan bakalım. İki tane ebemiz var. Çok iyi. Bu kaslı abimize yakalanmak istemem kesinlikle. Kapkaççı da burada. Ertuğrul tehlikeli yerlerdesin Ertuğrul. Ha bir dakika, Ertuğrul bu, bu piramitte değilmiş derken biri daha yakalandı. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Biz şuralarda bir yerlerdeyiz. Bence bizi bulamaz. Bakın şu benim. Evet şu an gösteriyorum. Şu benim. Sen bakma.
Ee, ee.
<laughs> Yeni ebemiz de buymuş.
<laughs>
Among Us'mış. Bakalım başkaları yakalanıyor mu?
Tehlikedeyim.
Nasıl tehlikelisin? Kim tarafından?
Hmm, Kaslı abi.
Aha, aa yakalanacak, bir daha yakalanacak. Bu Ertuğrul değilmiş. Kaslı abi tarafından tehlikede misin? Aa yakalanıyor musun?
Evet.
Ertuğrul yakalandı ama ben kendi yerimi göstermiyorum.
<laughs>
Hayır, dokunmak yok Ertuğrul. <laughs> Hayır, sen kendi oyununa bak istersen.
Gel buraya.
Tamam.
Çık adamsan meydanlara çık.
Çıkmam çıkmam, adam değilim ben.
Za birisini buldum.
Kimi buldun?
Birisini buldum.
Umarım başkası beni bulmuyordur. Nerede oldum ben bile hatırlamıyorum şu anda. Ertuğrul. Çok yakında Ertuğrul. Ertuğrul çok yakınımda. Hayır hayır hayır. Hayır. Git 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 git. Bir dakika, sonra ben mi kaldım sadece?
Hangisisin?
kırk saniye dayanmam lazım. Eyvah.
Neredesin?
Ertuğrul az önce benim yakınımdaydın. Za. Neyse Allah'tan bulamadı beni. Hayır git. Başka yerlere gider misin Ertuğrul? Baktın sen hile. Tamam güzel, teşekkür ederim. yirmi saniye dayanabilecek miyim acaba? Hayır, kim vuruyor bana? Aha. Bir dakika, yerim belli oldu. Hayır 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 ya, hile, yerim niye belli oluyor benim? Ya yerim niye belli oldu? Ya ne güzel saklanıyordum ben. Son on saniye kadar yapılacak iş mi bu ya?
Şu ana kadar adam bir sürü kişi bulmuş.
Ya ama ben saklanıyordum. Kimse beni bulamıyordu. Oyun benim yerimi gösterdi herkese ya.
Za yerini belli ettim. <laughs>
Ben daha oynamıyorum, küstüm. <laughs> Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır arkadaşlar. Sağda solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.